Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu doku. Doku, şekil, yapı ve görev bakımından benzer hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturur. Buna örnek olarak kas dokusunu, epitel dokuyu verebiliriz yahut sinir dokuyu verebiliriz. Kan ise sıvı olan özel bir doku olarak kabul edilmektedir. Kanda plazma dediğimiz sıvı kısım, sarı renkli sıvı kısım ve kan hücrelerinden oluşmaktadır. Kan hücreleri ise alyuvar, akyuvar ve kan pulcuklarıdır. Birlikte düşünelim. İnsan vücudundaki kas hücreleri epitel hücrelerin yerini alabilir mi? Elbette alamaz. Çünkü bunlar farklı özelleşmiş hücrelerdir. Örneğin kas hücreleri kasılma özelliğine sahiptir. Epitel hücreler ise bazı organları dıştan ve içten saran hücrelerdir. Bu yüzden birbirinin yerini alamaz. Temel dokular. Temel dokular, vücuttaki temel dokular 4 çeşittir. Epitel doku, bağ doku, kas doku ve sinir doku olmak üzere 4 çeşittir. Epitel doku, vücut sistemlerini iç veya dıştan kuşatan hücrelerden meydana gelir. Epitel dokuyu oluşturan hücreler birbirine çok yakındır. Hücreler arasında az miktarda madde bulunmaktadır. Hücreler arasında hücreler arası madde denilen maddeler vardır. Ancak epitel doku hücreleri birbirlerine çok yakın dizildiği için hücreler arası madde oldukça azdır. Epitel dokunun hemen altında bağ dokusu ile epitel dokuyu birbirine bağlayan bazal membran epitel doku hücrelerini destekler. Şöyle bu epitel hücreler, epitel hücrelerin alt tarafında bu hücreleri destekleyen bazal membran vardır. Bazal membranın altında ise bağ dokusu bulunmaktadır.
Çalışma 1-3. Bu çalışmayı okulunuzda öğretmeniniz ve arkadaşlarınızla birlikte yapmanız gerekmektedir. Bir kurbağa alıp az bir miktar formaldehit ilave edip bir kavanoza ya da bir şişeye koyunuz. Kurbağa bayıldıktan sonra diseksiyon küvetine koyarak inceleyiniz ve sonuçlarını sınıfta öğretmeniniz ve arkadaşlarınızla tartışınız. Epitel doku iki grupta sınıflandırılır. Bunlar bez epiteli ve örtü epitelidir. Bez epiteli enzim, hormon, yağ ve mukus salgısı yapan hücreleri bulunur. Örtü epiteli ise vücudun değişik organları, kan damarları, sindirim sistemini örtmekte ve astarlamaktadır. Örtü epitelini de ikiye ayırıyoruz. Bu tek katlı örtü epiteli ve çok katlı örtü epiteli olmak üzere ikiye ayrılır. Tek katlı adından anlaşılacağı gibi tek sıra hücrelerden meydana gelmektedir. Çok katlı ise birden fazla hücrelerden meydana gelmektedir. Bunları ayrıntılı olarak anlatacak olursak, tek katlı epitel doku, tek katlı yassı epitel şeklinde olabilir. Şurada görüldüğü gibi. Tek katlı yassı epitel, şekilde görüldüğü gibi ince yassı hücrelerden oluşur. Kan damarları, lenf sistemi, akciğer alveolleri ve vücut içindeki bazı hücreler bunlara örnek olarak verilebilir. Yani kan damarlarının, lenf sisteminin, akciğer alveollerin içini kuşatan hücre çeşididir. İkinci olarak tek katlı kübik epitel. Tek katlı kübik epitel, şekilde gördüğünüz gibi prizma şeklinde görülen hücrelerden meydana gelmektedir. Örneğin idrar yollarını kaplayan hücreler tek katlı kübik epiteldir. Tek katlı silindirik epitel. Bunlar prizma şeklindeki hücrelerden oluşur. Silli olabilirler. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Silli olabilirler ve sindirim sisteminin iç kısmını kaplamaktadır. Tek katlı silindirik epitel. Dördüncüsü ve sonuncusu yalancı çok katlı silindirik epitel. Bu aslında bir sıra hücreden oluşmaktadır. Fakat görünüş itibariyle sanki üst üste dizilmiş çok hücreden meydana gelmiş görüntüsü vardır. Oysa tek katlı bir hücre dizisinden oluşmaktadır. Bu yüzden yalancı çok katlı adı verilmektedir.
İkincisi örtü epitelin ikincisi çok katlı epitel dokudur. Bu çok katlı yassı epitel şeklinde olabilir. Çok katlı yassı epitel nasıl olacak? Bu çok katlı yassı epitel şu şekilde yassı epiteller bir sıradan fazla ise buna çok katlı yassı epitel diyoruz. Çok katlı bunun örneği nedir? Ter bezleri ve yağ bezleri çok katlı yassı epitelden meydana gelmiştir. Çok katlı kübik epitel dış tabakasındaki hücreler küp biçimindedir. Yani şu şekilde. Fakat alttakiler biraz daha sanki yassılaşmış gibi görülür. Aslında bunlar da kübiktir ancak üstteki hücrelerden dolayı bu şekilde görülür. Ter bezlerini içeriden kaplayan hücreler buna örnek olarak verilebilir. Üçüncüsü çok katlı silindirik epitel. Bu dokunun hücreleri yutak astarındaki hücreler gibi dikey şekilde dizilmiştir. Buna örnek olarak şu görseli gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi çok katlı silindirik epitel hücreler iki katlı burada olduğu gibi iki katlı olabilir. Birden fazla sıra olması yeterlidir. Çok katlı değişken sıralı epitel. Bu dokunun hücreleri yanlara doğru uzanabilecek şekilde dizilmektedir. Mesane duvarındaki hücreler bunlara örnek olarak verilebilir. Çok katlı değişken sıralı çizecek olursak şu şekilde hücreler görüntüsü şu şekilde olabilir arkadaşlar. Çalışma 1.4. Basit deri yanıklarından sonra kanama olmadan şişmeler meydana gelir mi? Bunu düşünelim. Hiç başınıza geldi mi? Ya da çevrenizde gördünüz mü? Bazen yanıklar böyle şişmeler meydana getirebilir. Fakat her zaman kanama olmak zorunda değildir. Sebebi ise üst deri tabakasında derimiz iki tabakadan meydana gelmektedir. Üst deri ve alt deri olmak üzere. Üst deri tabakasında kan damarları bulunmamaktadır. Alt deri tabakasında kan damarı vardır. Bu yüzden eğer üst derimiz yanmışsa şişme oluşur ancak kanama meydana gelmez.
İkinci dokumuz bağ doku. Bağ doku vücudun bölümlerini destekleyip birbirine bağlar. Epitel dokularda hücreler arası boşluk oldukça azdı. Şu şekilde diğer sayfada da çizmiştik. Fakat epitel dokuda az olmasına rağmen bağ dokuda boşluk oldukça fazladır. Örneğin buraya bakacak olursak şu görselde bu bir bağ dokusunun mikroskobik görüntüsü. Bunlar bağ doku hücreleri, aradakiler ise bağ dokudaki bulunan lifler. Ancak hücreler arasında ne kadar boşluk olduğunu görebiliyoruz. Oysa ki epitel dokuda bu boşluklar oldukça azdı. Bağ dokusu genel olarak 3 elemandan oluşmaktadır. Bağ dokusu hücreleri, lifler ve hücre arası madde. Burada da az önce gördük. Bağ dokusu hücreleri, lifler, bu iplik gibi uzantı şeklinde olan kısım lifler ve sarı renkli gösterilen hücreler arası madde. Bağ doku 3 türe ayrılır. Basit bağ doku, iskelet bağ doku, özel bağ dokusu olmak üzere. Basit bağ doku, kas bağlantılarındaki elastik doku ve yağ dokusudur. İskelet bağ doku kıkırdak ve kemiklerde bulunur. Özel bağ doku ise kan ve lenf sistemini oluşturan dokulardır. Nerede bulunur? Elbette kan plazması ve kan hücrelerinden oluşan özel bağ dokusudur. Görseli inceleyecek olursak, görsele dikkatlice bakacak olursak, insan vücudundaki dokuları göstermekte. Burada lifli bağ dokusunu görüyoruz. Lifler bulunmakta bol miktarda. Kıkırdak dokuyu görüyoruz. Kıkırdak hücreleri ve gördüğünüz gibi yine ara madde fazla ara maddeler. Kemik dokusu, kemik hücreleri bulunmakta. Yağ dokusu, yağ hücreleri ve yağ hücrelerinin içerisinde gördüğünüz gibi bütün burası yağ hücresi, sarı renkli olanlar ise yağ, çünkü yağ depo ediyor bu hücreler. Bağ dokusundan bahsetmiştik. Kan doku, kan dokuda da yine biraz önce bahsetmiştik. Plazma dediğimiz sıvı bir kısım mevcuttur demiştik ve hücreler akyuvar ve alyuvar hücrelerini görüyoruz bu görselde.
Kas dokusu, bu doku kasılma özelliği ile vücudun değişik bölümlerinin hareketini sağlar. Kas doku, kas lifleri adı verilen uzamış uzamış hücreler ve az miktarda hücreler arası maddeden oluşmaktadır. Kas yapıları ve görevlerine göre 3 çeşittir. Kalp kası istemsizdir. Ne demek istemsiz? İstemsiz o istemimiz, yani bizim isteğimiz dışında kasılan kaslardır. Lifleri küçük ve kısadır. Kalp kasında dallanmalar fazladır. Şöyle hemen çizecek olursak buraya şu şekilde çizebiliriz. Evet. Lifler küçük ancak dallanmalar var. Dallanmalar, bol miktarda dallanma söz konusu. Gördüğünüz gibi bu istemsiz kalp kasının şematik olarak çizimidir. Tek çekirdeklidir. Gördüğünüz gibi tek çekirdek koyduk içerisine. Bunlar çekirdektir. Çekirdekler ortada yer alır ve istemsiz çalışır. Bu çok özel bir kastır. Çünkü hem istemsiz hem de çizgili kas görüntüsündedir. Onun için sadece kalpte bulunmaktadır. İkincisi iskelet kası. İstemlidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Kollarımızı, bacaklarımızı, bütün bu iskelet kası mevcuttur ve istemli olarak kolumuzu, bacağımızı, boynumuzu hareket ettirebiliriz. Bu kaslar çok çekirdekli, silindirik kas hücresi ve liflerden oluşmaktadır. Bu kasların hücreleri son derece uzundur. Uzunlukları bazen 130 milimetreye kadar ulaşmaktadır. Kaslarımız şu şekilde silindiriktir, uzundur. Şöyle ve çok çekirdeklidir. Bakın her biri bir hücre olarak düşünecek olursak bunların içerisinde birden fazla çekirdek bulunmaktadır. Bunlar bir araya gelerek lifler birleşerek demet halini alırlar. İsteme bağlı çalışırlar. Zaten biraz önce söyledik. Kollarımız, kaslarımız, boynumuz, belimiz hepsi bu istemli çalışan iskelet kasları mevcuttur. Düz kas ise istemsiz çalışır. Mekik şeklindedir.
Şu şekilde mekik şeklindedir ve çekirdekleri yassı uzun biçimdedir. Çekirdekler diğerlerine göre daha yassıdır. Sitoplazmaları çizgisiz ip demetleri şeklindedir. İsteğimize bağlı olmaksızın çalışırlar. Bu iç organlarımızda, kalp dışında iç organlarımızda bulunan kaslar düz kaslardır. Diğer dokumuz sinir doku. Çevreden gelen uyarıları alıp sinirsel uyarılar haline çevirip vücudun ilgili merkezine iletirler. Ayrıca bu merkezde uyarana karşı uygun cevap veya tepki oluşturulmasını sağlarlar. Bu görevler sinir hücreleri yani nöron adı verilen özelleşmiş hücrelerden yapılmaktadır. Şimdi nöron dediğimizde hemen buraya çizelim. Nöron en fazla özelleşmiş olan hücreler nöronlar yani sinir hücreleridir. Hücrenin gövde kısmı vardır. Burası hücrenin gövdesi, burası ise uzantılarıdır. Şimdi hücre gövdesi yıldız biçiminde, bunun çekirdeği de buradadır. Yıldız biçimindedir. Özelleşmiş hücrelerdir. Bu kısım akson adını alır. Bu hücreden çıkan uzantılara dendrit diyoruz. Buraya ise akson diyoruz. Aksonun uç kısmı da yine dallanma şeklinde devam eder ve son bulur. Bunun görevi nedir? Bu hücrenin görevi çevreden gelen uyartıları almak ve elektriksel olarak bu uyartıları diğer hücreye iletmek ve bu gelen uyartıyı vücudun ilgili merkezine göndererek buraya karşı uygun bir cevap oluşturmak. Örnek verecek olursak, elimize iğne battığında elimizi çekeriz. Ya da sıcak bir bardağa dokunduğumuzda elimizi çekeriz. İşte bu uyartıları alan ve vücudun ilgili merkezine götüren, beyne götüren ve beyinden elimizi çekme tepkisinin oluşturulmasını sağlayan sinir hücreleridir. Sinir hücresinin yapısı, hücrenin gövdesi yıldız biçiminde ve çekirdeklidir. Protoplazmik uzantılar, bunlar hücre gövdesinden çıkar ve iki çeşittir. Dendrit, şurada gördüğünüz şu dendritler gövdeden çıkan küçük uzantılardır. Akson ise gövdeden çıkan uzun uzantıdır ve bu her ikisine hem dendrite hem aksona protoplazmik uzantılar adı verilir.
Akson tek bir çıkıntı şeklinde olup çok sayıda dallarla bitmektedir. Şurada görüldüğü gibi. Bu dallar başka bir sinir hücresinin dendriti ile temas halindedir. Sinir hücresinin gövdesinden dışarıya doğru uyarıları iletir. Bir sinir hücresinin aksonunun bittiği yerde diğer sinir hücresinin dendriti bulunur ve buradaki akson ile dendrit temas halindedir. Çünkü sinirsel uyarılar birinin aksonundan diğerinin dendritine doğru geçer. Dendrit hücrenin gövdesine doğru sinir uyarılarını ileten çıkıntılardır. Şekilde az önce gösterdiğim gibi. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.